Sevgili seyirciler, gün ortası devam ediyor. KPMG raporla karşınızdayız. Bu kez de Özge İlhan Acar bizlere eşlik ediyor. KPMG Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri ve şirket ortağı kendisi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Çok teşekkürler.
Nasılsınız Özge Hanım?
Çok iyiyim. Teşekkürler. Umarım siz de iyisiniizdir.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Şimdi çok önemli bir rapor var. Bu raporu sizinle değerlendirelim istiyoruz. KPMG perspektifinden Birleşme ve Satın Alma Trendleri 2025. 2024 senesine baktığımız zaman küreselde 3 trilyon dolarlık bir hacim görüyoruz. 2025'te ise %50'lik bir yükseliş söz konusu. Bu yükselişi değerlendirerek başlayalım istiyorum. Beklentiler dahilinde miydi? Daha yüksek mi geldi? 2024 ile 25'i kıyaslarsak neler söylersiniz küresele dair?
Şimdi aslında en başta söylenmesi gereken belki de küreseldeki trendleri tam olarak Türkiye'ye de yansıttığını görüyoruz. Bu güzel bir şey. Şimdi globalde de %50'lik bir aslında hacim artışı görürken, sizden bahsettiğiniz gibi 3 trilyon dolardan 4,5 trilyon dolara çıktığını görürken işlem hacminin, işlem adedinde 51 binden 54 bine çıktığını görüyoruz. Yani %10'un bile altında bir artış görüyoruz. Bu da bize aslında neyi söylüyor? Yatırımcılar daha büyük, daha az riskli gördükleri yatırımlara bu sene yönlendirmişler yatırımlarını. O da aslında bize birazcık daha risk algısının düşük olduğu, daha kendi rüştünü ispat etmiş, belli bir ölçek büyüklük kazanmış, nakit akışı daha az riskli olan, görece daha az riskli olan yatırımlara odaklandırdığını yatırımcıların hedeflerini gösteriyor bize 2025 yılı içerisinde.
Evet, peki o zaman nakit akışı nispeten daha az riskli dediğimizde, hani risk algısını düşürdüğümüzde hangi alanlar öne çıkıyor?
Tabii ki de perakende gibi, endüstri üretim gibi alanlar çok öne çıkmakla birlikte aslında yine sektör olarak değerlendirecek olursak globalde bir de aslında şu an büyük güçlerin savaşından ötürü aslında kendi içlerinde hem teknoloji hem enerji vesaire gibi birazcık daha ülkelerin kendine öz yeterliliğini arttırabilmek için çeşitli alımlar yaptığını görüyoruz. Şöyle ki globaldeki en büyük 10 işleme bakacak olursak büyük çoğunluğunun aslında teknoloji, medya, telekomünikasyon sektöründe olduğunu görüyoruz. Bu da neden dersek bunun içerisinde tabii hep konuştuğumuz, sıklıkla konuştuğumuz AI var. Veri merkezi üreticisi ve işletmecisi çok büyük bir işlem olan, çok büyük bir işlem var. İki tane siber güvenlik işi görüyoruz. Neden? Çünkü siber güvenlik konusunda aslında ülkeler birbirlerine yapılacak attemptlere de, saldırılara da aslında bir şekilde Dayanıklı olmak için, o noktada know-how arttırmak için de büyük işlemler yapıldığını görüyoruz. Bu aslında birazcık daha öz yeterlilik tarafında. Ve yine mesela en büyük işlemi şey olarak görüyoruz, taşımacılık sektöründeki bir işlem olarak görüyoruz. Amerika'da bir demiryolu lojistik şirketini alıyor, yine başka bir demiryolu lojistik şirketi. Bu da aslında ilk kıtalar arası Amerika'daki demiryolu ağını oluşturmak için. Bu da aslında yine bir dolaşım ağı, tedarik zincirine tamamen hakim olmak, bir şirketin hakim olması ve ülkenin tamamen tek bir ağdan bu ulaşımı, lojistiği gerçekleştirebilmesi için önemli gördüğümüz işlemlerden biri. 70 küsur milyar dolarlık bir işlem mesela, bu en büyük işlem olarak gerçekleşti.
Evet. Toplam hacmin de %1.6'sına tekabül ediyor.
Tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Bayağı büyük bir işlem. Ve aslında genel olarak trendlerde bunu görüyoruz. Yine perakende dedik ki daha az riskli olarak gördüğümüz. Mesela Kenvue işlemi var. Kimberly-Clark Kenvue diye bir tüketici sağlığı şirketini satın aldı. O da aslında böyle şey, soğuk algınlığında içtiğimiz böyle bazı şeyler vardır karıştırıp ya da işte ağız gargarası vesaire gibi.
Evet.
O çok bildiğimiz markaların aslında sahip olan bir şirketi satın aldı. Kimberly-Clark Kenvue. O da aslında ne olursa olsun alınacak, çok da böyle krizden vesaireden çok etkilenmeyecek, daha nakit akışı daha görece az riskli dediğimiz şirketlere örnek olarak verebiliriz aslında onu da.
Az riskli. Evet, şimdi dünyada en büyük 10 işlem nedir? Özge Hanım'la onu değerlendiriyoruz. 10 işlemde baktığımız zaman TMT 6 işlemle öne çıkıyor. İşte teknoloji vurgusu yapılıyor. İlk sırada ise toplam hacimdeki paya baktığımız zaman %1.6 ile taşımacılık alanında bir işlemi görüyoruz. Onun detaylarını kendisinden dinledik. Bize anlattı Özge Hanım. Diğer taraftan yine nispeten daha az riskli olarak görülen perakende, enerji, ilaç ve sağlık alanları öne çıkıyor ilk 10'da. Peki
Belki burada ilaç ve sağlıktan da, kusura bakmayın sözünüzü böldüm, bahsetmek gerekebilir.
çok güzel olur.
Bu ilaç ve sağlık işlemi de aslında Abbott, bildiğimiz dünya devi Abbott ilaç şirketinin Exact Sciences diye bir daha görece yeni teknoloji, daha birazcık daha ona biyoteknoloji ya da ilaç, farma teknolojileri diyebiliriz aslında o sektöre de.
Evet.
Burada da aslında bu şirketin genel olarak yaptığı erken teşhis odaklı tanı kitleri var bu şirketin. Dolayısıyla aslında orada da bizim bildiğimiz geleneksel ilaç sektörünün birazcık daha sağlık teknolojilerine yönelip erken teşhis vesaire gibi alanlara da yatırım yapmasının önemini görüyoruz orada da.
Önemli değil mi? Hep önleyici tıbbın ne kadar kritik olduğundan bahsederiz.
Çok çok önemli, aynen.
Yani hasta olunca değil de olmadan önce bunu fark edebilmek, önlem almak çok önemlidir. Erken tanı ve teşhis noktasında öne çıkıyor bu girişim diyorsunuz. Yani ilaç ve sağlık alanı genel olarak ki yapay zekayla
Biyoteknoloji tarafında ve daha teknolojik ve daha aslında bizim bildiğimiz geleneksel Big Pharma'dan farklı bir işlem olduğunu görüyoruz. Bu da çok kıymetli gerçekten, sizin de söylediğiniz gibi.
Yapay zeka ve teknolojinin kullanımını medikalde çok görüyoruz.
Aynen.
O girişimleri de ele almıştık. Hatta sizinle bir önceki yayınımızda daha da sık konuşacağız gibi duruyor.
Evet, evet.
Peki şimdi Türkiye'deki ilk 10 işleme de beraber bakalım istiyorum. Dünyadaki işlemlerde TMT öne çıkarken Türkiye'deki en büyük işlemlere baktığımız zaman 3 perakende sektörü, 3 de enerji sektörüne ilişkin işlem var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'deki tabloyu ve küreselden ayrışıyor mu? Benzer noktalar var mı? Neler söylersiniz?
Şimdi biz Türkiye'deki işlemleri dikkate aldığımızda aynı biraz evvel globalde söylediğimiz gibi açıklanan işlem hacmini biz bir çalışıyoruz. Yani işlem değeri açıklananları, çünkü teyit ediyoruz tek tek biz Türkiye'deki işlem listesini. Yine %50'lik bir artış görüyoruz. Geçtiğimiz sene, yani 2024 yılında 5.2 idi. %50 artarak 8 küsür, 8.3 milyar dolarlık bir noktaya geldi. Ancak biz değeri açıklanmayan işlemlere ilişkin de kendi tahminlerimizi, öngörülerimizi ortaya koyuyoruz. Onları da ortaya koyduğumuzda aslında 18,5 milyar dolarlık bir noktaya geldiğini görüyoruz. Aslında %50'nin çok daha üzerine bir büyüme olduğunu görüyoruz. Çünkü önceki seneki tahminlerimiz yaklaşık 10.2 milyar seviyesindeydi. Onlar da aslında bizim daha üzerinde çalışılmış tahminler, yani farezi şeyler değil de üzerinde çalışılmış tahminler, ancak onların değerlerini açıklayamıyoruz. Şimdi Türkiye'de de aslında çok uzaklaştığını görmüyoruz trendin ama Türkiye'de sadece ilk 10 işleme değil, tüm işlemlere baktığımızda perakende sektörünün öne çıktığını görüyoruz. Şimdi birazcık daha ekonomi açısından daha volatil denilebilecek gelişmiş piyasalara göre bir ekonomimiz olduğu için perakendedeki nakit akışı kesinlikle çok daha garanti gibi görülüyor yatırımcılar tarafından. Dolayısıyla burada yine en büyük işlem olarak aslında burada bir M&A işlemi değil de işletme hakkı devri işlemi görüyoruz ki bu sene aslında en büyük 10 işlemde iki tane işletme hakkı devri var. İlki ve en büyük işlem olan araç muayene istasyonlarının işletme hakkı devri. Bu MOI ortak girişimi tarafından alındı. Hem Metgün İnşaat Türk bir yatırımcı hem de yabancı Avrupalı konsorsiyum şirketlerin olduğu 1.72 milyar dolarlık bir işlem bu. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama geçtiğimiz senenin en büyük işlemi Hepsiburada'nın Kaspi KZ'ye satılışıydı. O 1.1 milyar dolardı. Bu onun epey bir üzerinde. Ve geçtiğimiz sene tek mega işlemimiz vardı. Bu sene iki mega işlemimiz var ve bir önceki yıl 2023'te de hiç mega işlemimiz yoktu. Dolayısıyla bu sene sektörümüzde iki tane mega işlem görüyoruz. İkinci mega işlem ise aslında TANAP'ın %3 hissesinin Amerikalı finansal yatırımcı Global Apollo Management'a satılmış olması. Bu da 1 milyar dolarlık bir işlem.
Evet. İkinci sırada.
İkinci en büyük işlem. Dolayısıyla ona enerji diyecek, o enerji ve doğal kaynaklar ama biz burada kısa enerji olarak bahsediyoruz. Ve ilk işlemde perakende olmak üzere iki tane mega işlem görüyoruz. Bu çok kıymetli. Bu sene işletme hakkı devri iki tane vardı en büyük 10 işlemde. Bunlardan bir tanesi hatırlarsanız geçtiğimiz sene Kalamış Marina'nın yine işletme hakkı devri ile ilgili bir ihale olmuştu ancak şartlar yerine getirilemediğinden bu sene 2025'e sarkmıştı. Geçtiğimiz seneye daha doğrusu. O da onun aslında bu sene Koç Holding tarafı, Koç Holding'in iştirak Tekart Marina tarafından alındığını görüyoruz. O da yine öne çıkan ve perakende sektöründe olan büyük işlemlerden biri, yaklaşık yarım milyar dolarlık bir işlem. Ve yine aslında Tekart'ın önemli bir işlemi daha var raporumuzda dikkate aldığımız. Hep en büyük 10 işlemde olmasa da Göcek'teki Villa Port ve Exclusive Port marinalarını Yıldız Holding'den 160 milyon dolara devraldı yine Tekart. Dolayısıyla iki tane büyük işlemi var diyebiliriz Koç Holding iştirakinin. Yine sizin de bahsettiğiniz gibi TANAP işleminin yanı sıra önemli enerji ve doğal kaynaklar dediğimiz için söylüyorum. En önemli işlemlerden bir tanesi de Kanadalı Alamos Gold'a ait olan Doğu Biga Madenciliği, Nurol Holding iştiraki olan TÜMAD Madenciliğin satın alması.
Evet.
Bu da önemli bir işlem. Yaklaşık yarım milyar dolara yakın bir işlem olduğunu görüyoruz. Ve yine en büyük 10 işlemde aslında Türkiye'deki bu sene gerçekleşen en büyük finansal yatırımcı çıkış işlemi var. O da aslında Esas Holding ve Aktera'nın McFit spor salonlarını Polonyalı stratejik oyuncu Benefit Systems'a satarak çıkması. Bu da aslında biz finansal ve stratejik yatırımcılar diye de analiz ediyoruz raporumuzda yatırımcıları. Oraya baktığımızda aslında en önemli finansal yatırımcı çıkış işlemi olarak karşımıza çıkıyor. Yine en büyük 10 işlemde karşımıza çıkan bir tane daha finansal yatırımcı çıkış işlemi, o da 10. işlemimiz.
Evet.
O da hatırlarsanız aslında Turkven Medical Park'taki hisselerini halka arzla bir miktar çıkmıştı ama bir miktar daha içeride hissesi vardı. O en son kalan hissesini de aslında Form Gruba satarak tamamen Medical Park hastanelerinden çıkışını gerçekleştirdi diye özetleyebilirim aslında Tap'tan işlemi Türkiye'de de.
Evet, şimdi baktığımız zaman bir kez daha özet geçersek 3 perakende, 3 enerji sektöründen işlem görüyoruz.
Evet.
En büyük 10 işlemi Türkiye'de ele aldığımız zaman dünyadaki en büyük işlemlere de baktık. Öncesinde TMT'nin öne çıktığını gördük. Şimdi ben şunu da merak ediyorum. Alıcı tarafını da biraz konuşalım.
Hı hı.
Alıcılara baktığımız zaman ne söylemek istersiniz? Nasıl bu tablo ortaya çıktı sizce? Beklentileriniz dahilinde miydi?
Şimdi genel olarak raporumuzda alıcıları hem finansal ve stratejik alıcılar olarak değerlendiriyoruz hem de yerli yabancı olarak değerlendiriyoruz. Aslında globalde size şeyden bahsettim ya biraz evvel, daha büyük işlemlere yatırımcılar talep gösterdi bu sene diye. Türkiye'de de çok benzer bir trend var çünkü bizim Türkiye'de 574 işlem gerçekleşti. Bir önceki yıl bu 475 işlemdi. Bu gerçekleşen 574 işlemin %18'i sadece yabancılar tarafından gerçekleştirildi. Bakınca aslında yabancıların liderlik ettiği diyeyim işlemlerde daha fazla işlemlere katıldıkları oldu ama burada startup işlemleri de olduğu için biz o yatırım turuna kim liderlik ediyor son dikkate alıyoruz gibi düşünün.
Evet.
%18'inde bu 574 işlemin biz yabancıları görürken yabancıların toplam yarattığı hacim yaklaşık %60'tı. Bu da bize neyi gösteriyor? Aslında işlemlerin %18'inde varlar ama hacimden %60 pay alıyorlar açıklanan işlem hacminden. Dolayısıyla yabancılar da daha büyük işlemlere, daha yine rüştünü ispat etmiş, kendini kanıtlamış işlemlere yatırım yapıyorlar. Yerli yatırımcılara kıyasla. Yerli yatırımcıları daha küçük işlemlerde görüyoruz. Risk algıları daha yüksek olabiliyor, daha yüksek olabiliyor. Çünkü daha küçük şirketlerin biz daha riskli olmasını bekleriz. O da neden kaynaklanıyor aslında? Sizin biraz evvelki benden önceki programda da belirttiğiniz gibi kitle fonlaması 2 yıldır aslında yaklaşık 2-3 yıldır var. Ve biz kitle fonlaması işlemlerine dikkate almaya çalışıyoruz. Büyük ölçüde raporumuzda onlara da yer veriyoruz. Genelde mesela orada çok daha küçük montanlı girişimlere tohum öncesi yatırımlarda onların fikirlerinin hayata geçirilmesi için ya da ürünlerinin ticarileşebilmesi için belli yatırımlar veriliyor ama onlar daha küçük, işte 50-100 milyon, 50-100 bin dolarlık belki yatırımlar olabiliyor. Hani maksimum işte 300-400 bin dolarlık gibi düşünün. Ama 1 milyon doların altında olan yatırımlar oluyor. Burada da genelde aslında kitle fonlaması işlemlerinde ya da küçük startup işlemlerinde lokal yatırımcıların, yerli yatırımcıların bunlara liderlik ettiğini görüyoruz. Birazcık daha büyüklük ve ölçek kazanıldığında, belli bir müşteri bazı, belli bir piyasa oluştuğunda, belli bir marka algısı oluştuğunda aslında risk birazcık daha azalıyor ve yabancı yatırımcıları o noktada görüyoruz. Yani genelde tohum öncesi ya da tohum aşama işlemlerinde değil de eğer startup ekosistemine geçecek olursak birazcık daha ölçek kazanmış seri A, B, seri A, B ve C işlemlerine daha çok yabancı yatırımcıları görüyoruz. Yine benzer şekilde stratejik yatırımcılar nezdinde bakacak olursak da belli bir ciro büyüklüğünün üzerindeki işlemleri yapmak onlar için çok attıkları taş ürküttükleri kuşa değmiyor diyeyim. Çünkü aslında kendi mali tablolarını konsolide ettiklerinde anlamlı bir büyüklük olması gerekiyor. O anlamlı büyüklüğün olması için de aslında o yüzde, yani çoğunluk hisse aldıklarını varsayalım. Gerçekten bilançosunda bir katma değer yaratacak bir şey olmuş oluyor. O da dolayısıyla işte 1-2 milyon dolar faaliyet karı olan şirketlerle maalesef o seviyeye gelinmiyor. Birazcık daha ölçek kazanmış şirketler yabancıların ilgisini çekiyor. O yüzden de hacimden büyük payı yabancıların aldığını görüyoruz diye özetleyebilirim.
Alıyor. Peki şunu da merak ediyorum. Potansiyel barındıran sektörler sizce hangileri, hangi sektörler daha fazla öne çıkabilir bu dönemde?
Şimdi biz aslında geçtiğimiz sene hep teknolojiyi çok konuştuk. Ve bundan sonra konuşmaya mutlaka devam edeceğiz. Ama teknoloji özelinde gibi konuştuk. Bundan sonra spesifik bir sektörden bahsetmeksizin Gerçekten yüksek değerlemelerle ve katma değerli şekilde yatırım alabilecek ya da ölçek kazanabilecek şirketler hangi sektörde olursa olsun teknolojiyi iş modeline implemente edebilen şirketler olacak. Yani biraz evvel bahsettiğimiz işte ilaç şirketlerinin ilaç teknolojileri şirketlerine yatırım yapmaları gibi ya da endüstriyel üretimde gerçekten verimli, ne kadar verimli üretim gerçekleştiriyorsunuz. Çünkü Türkiye'nin aslında gerçekten çok gelişmiş bir endüstriyel üretim ve otomotiv yan sanayi sektörü var. Dolayısıyla üretimde iyiyiz ve bu işin nasıl yapılacağını biliyoruz ama bunu ne kadar verimli bir şekilde yapıyoruz? Bunun içerisinde teknolojiyi ne kadar efektif kullanıyoruz? Dolayısıyla hangi sektörde olursanız olun, sektör bağımsız gerçekten kendi iş modelinize teknolojiyi nasıl implement edebilirsiniz ve verimliliği nasıl arttırabilirsiniz? Mutlaka bunun yollarını araştırmak şirketleri öne çıkartacak diye görüyorum açıkçası.
Evet, zaten teknolojiyi merkezine almayan şirketlerin bundan sonra ayakta durmaları daha da zorlaşıyor.
Çok zor.
Dolayısıyla olmazsa olmaz.
Ama tabii teknoloji yatırımları da azımsanacak ölçekte yatırımlar değil. O da ciddi yatırım gerektiriyor. Bir şekilde onu yapabilecek bilançonuzda öyle bir kuvvetin de olması lazım. Ama bunu geciktirmemek gelecekte başarılı bir şekilde ayakta kalmak için çok önemli diye görüyorum.
Çok doğru bir noktaya parmak bastınız çünkü bazen sektörel bakışta da konuklarımız şunu söyleyebiliyorlar. 2025 ayakta kalma senesi oldu. 2026 da böyle olabilir. Yani mevcudu korumak çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim şu an Ar-Ge, teknolojiye çok büyük yatırımlar yapmaktansa mevcudu korumak önceliğimiz haline gelebiliyor diyor pek çok sektörden şirketler. Dolayısıyla bu taraftan da bakmak gerekiyor ama artık olmazsa olmaz teknoloji, yapay zeka, bunların sektörleri de nasıl dönüştürdüğünü hep görüyoruz, konuşuyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Belki daha spesifik dediğiniz gibi ilaç ve sağlık alanında bir atılımlar olabilir mi acaba? Daha fazla görebilir miyiz acaba ilk onda?
Şimdi Türkiye'de aslında önümüzdeki sene görmeyi beklediğimiz işlemler yine bahsettiğim gibi endüstri üretim ve sanayi alanında işlemler mutlaka, mutlak ve mutlak göreceğiz. Yine ilaç ve sağlık tarafında teknoloji odaklı işleri görebiliriz ve bir şekilde aslında bir konsolidasyon da görüyoruz o alanda. Mesela geçtiğimiz sene Medical Park yaklaşık 3-4 tane falan hastane aldı. Hastane tarafında da, özel hastaneler tarafında bir konsolidasyon görüyoruz. Biyoteknoloji alanı, biyofarma alanında güzel büyük işlemler olabilir kesinlikle. Türkiye'nin ama bundan bahsetmesek olmaz, ayıp etmiş oluruz. Biliyorsunuz yıllardan beri çok iyi perform eden ve çok ciddi bir aslında know-how oluşturmuş oyun sektörü var. Oyun sektöründe 2025 yılında da 23 tane işlem gerçekleşti. Ve değeri açıklanmasa da yine çok büyük seviyede işlemler olduğunu biliyoruz. Mesela Dream Games'in yabancı fon CVC'den aldığı, Lüksemburg menşeli fon CVC'den aldığı yatırımın değeri açıklanmasa da epeyce büyük ve yüklü bir montanlı bir işlem olduğunu görüyoruz. Ve bunun haricinde de 22 tane daha, toplam 23 tane işlem gerçekleşti oyun sektöründe. Çünkü artık burada Bizim çok ciddi bir know-how'ımız var. Çok ciddi bir bilgi birikimimiz var ve o bilgi birikiminin aslında sürekliliğini göstereceğini bekliyoruz. Çünkü eskiden unicorn olmuş oyun şirketlerinde çalışanlar artık bir şekilde oradan ayrılıp kendi kanatlarıyla uçanlar söz konusu olabiliyor ve biz burada aslında gerçekten çok ciddi bir ekosistem geliştirdik ve oyun şirketlerinde değerlemelerin bir miktar daha yüksek olmasının sebebi de şu aslında. Siz bir oyun geliştirdiğinizde sadece Türkiye'de satmıyorsunuz. Yani dünyanın her yerinde aslında her yerinden gelir elde ediyorsunuz. Bu da aslında şirketin kendi riskini, iskonto oranını düşüren bir etmen olmuş oluyor.
Evet. Ve ilk unicorn'umuzu da biz oyun sektöründen çıkarmıştık.
Aynen, aynen.
Değil mi? O alanda da çok güçlüyüz. Bunun altını çiziyoruz. Peki bu savunma sanayi teknolojileri, bundan da bahsedersek 2025 mesela pek çok sektör için zorlu geçti ama pozitif ayrışan alanların başında da savunma sanayi geldi. Bu alan ve özellikle de veri analitiği, o veri merkezlerinin güçlenmesinden de söz ediyoruz. Bu tarafta da işlemleri 2026'da görürüz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Zaten globaldeki en büyük işlemlerden bir tanesi Aligned Data Centers dediğimiz bir iş var. Amerika'da o çok büyük bir iş. O veri merkezi işiydi ve biz bir de hatırlarsanız sizinle daha önce de görüşmüştük. Her çeyrek startup ekosistemlerine ilişkin bir rapor çıkartıyoruz.
Evet.
Orada da hem globalde neler olmuş hem Türkiye'de neler olmuş diye bakıyoruz. Belki buradaki top 10'e girmedi ama kesinlikle ve kesinlikle savunma sanayisi teknolojileri en öne çıkan 2025'te dikeylerden biriydi. Biz onu aslında teknoloji, medya, telekomünikasyon altında değerlendiriyoruz teknolojisine göre ya da endüstriyel üretim altında değerlendiriyoruz. Mutlak ve mutlak aslında bu bahsettiğim büyük güçlerin arasındaki güç savaşlarından süregelen öne çıkacak sektörlerden biri de mutlak ve mutlak savunma sanayi teknolojileri olacak. Siber güvenlik olacak. İlaç ve sağlık olacak yine, yani kendine öz yeterlilik önemli olduğu için. Lojistik olacak ya da işte transportation dediğimiz taşımacılık olacak.
Evet.
Bunlar kesinlikle ve kesinlikle çok önem kazanan sektörler ve orada da bir konsolidasyon kesinlikle bekliyoruz savunma sanayi teknolojilerinde.
Evet, bu arada sizin şöyle bir yorumunuz da olmuştu. 2025 yılı yatırımcıların küresel ölçekte stratejik güçlenme ve konsolidasyon odaklı işlemlere yeniden yöneldiği bir yıl oldu. Konsolidasyon odaklı işlemlere yönelildi 2025'te yatırımcılar açısından. 2026 beklentilerinizi de sorarak yeniden noktalayalım. Sektörleri de tek tek dile getirdik. Öne çıkacak olanlardan bahsettik. Belki sürpriz yapacak olanlar da olabilir ya da sizi şaşırtan, şaşırtmasını beklediğiniz alanlar da olabilir. Bunları da sorarak rapor bölümünü noktalayalım isterim Özge Bey.
Global piyasalardan bahsedecek olursak bizim bu finansal yatırımcı dediğimiz girişim sermayeleri, risk sermayelerine ciddi bir dry powder denir. Onların şu an şirketlere yatırılacak ciddi bir sermayeleri var. Dolayısıyla finansal yatırımcıların daha çok işlem yaptığını görüyor olacağız global piyasalarda 2026 yılı içerisinde kesinlikle ve kesinlikle. Türkiye'ye de gelecek olursak son dönemde Türkiye özelinde hani belki yine endüstri üretim sektöründen bahsedebilirim. Geçtiğimiz senelerden beri biz hep böyle bir Çinlilerle alakalı bir şey duyarız. Hep bir böyle siz de mutlaka Çinliler geliyorlar, bakıyorlar vesaire ama çok büyük bir iş yaptıklarını şimdiye kadar açıkçası görmedik. Birazcık daha onların şu an aktif olarak Türkiye'de bir şeyler baktığını görüyoruz.
Ya şöyle mesela otomotiv sektöründe işte bazen yatırımları ile ilgili bazı iddialar çıkıyor. İşte 1,5 milyar dolarlık Samsun'a, 1,5 milyar dolarlık da Manisa'ya yatırım yapacak Çinli firmalar deniliyor ama orada bir kademe kaydedilemedi.
Hı. Evet.
Diğer taraftan gelip
O direkt yatırım aslında, yani bu şirket alarak yatırım yapmaktan bahsedilmiyor sizin söylediğiniz konular aslında o sürekli olarak duyduğumuz ama hani bir şey oluyor mu, yol kat ediliyor mu edilmiyor mu görmediğimiz, ama benim bahsettiğim birazcık daha şirket alımıyla var olan yatırımlar ve endüstriyel üretim alanında
evet. E-ticaret, evet, e-ticaret tarafında var sanıyorum.
benim bahsettiğim endüstriyel üretim alanında ve endüstriyel üretim alanında kendi teknolojilerini getirmek için burada böyle köklü oturmuş şirketleri alıp buradan aslında sonuçta Türkiye çok değerli, çok kıymetli bir jeopolitik konuma sahip. Dolayısıyla onların da Avrupa'ya bir geçiş kapısı gibiyiz. Dolayısıyla ben 2026 yılında birazcık daha uzak doğulu yatırımcıları daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Yine uzak doğudan bir yatırımcıyla perakende sektöründe bir arayış olduğunu biliyorum. Endüstriyel üretimde biliyorum vesaire. Bence uzak doğulular 2026 yılının sürprizi olabilir yatırımcı nezdinde Türkiye'de.
Peki, çok teşekkürler yayına katkı için Özge Hanım, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet, böylelikle programımızın sonuna geldik. Süremi de açtım. Hızlı bir şekilde noktalıyorum. Çok güzel değerlendirmelerde bulundu. Özge İlhan Acar bizlere eşlik etti. KPMG Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri kendisi ve şirket ortağı. Böylelikle noktalıyoruz efendim. 14'te Sektörel Bakış'ta görüşmek dileğiyle.